Selam dede, nasılsın?
İyiyim. Biraz sıkıntılıyım çünkü tüm bu dijital şeylerden bunalmış durumdayım. Belki sana yardımcı olabiliriz ve sana dijital iletişim hakkında bir rehber olabiliriz.
Dijital iletişim, zaman kaybı olmadan uzak mesafelerdeki insanlarla konuşmayı sağlar.
Yöntem hala aynıdır. Göndericiler ve alıcılar vardır. Sadece bilgi dijital olarak iletilir.
Ve evet haklısınız. E-posta, WhatsApp, sohbetler, sosyal medya gibi birçok araç var. Ama anlamanıza yardımcı oluruz.
O korkarım burada kaybolacağım. Tamam, bakalım. Elektronik posta gibi olan e-postalar var. Görüntülü sohbetler, görüntü aktarımlı telefon görüşmeleri ve kısa bilgi parçaları göndermek için kullanılan anlık mesajlaşma hizmetleri gibi. Bunlar yazılı, sesli veya görüntülü mesajlar olabilir. Skype, FaceTime veya Google Hangout görüntülü sohbet için o zaman ve WhatsApp, Telegram, Signal ve ve anlık mesajlaşma hizmetleridir. Doğru mu? Kesinlikle. Bir de bilgi paylaşmak, tartışmak ve yorum yapmak için sosyal medya platformları var. Kendini çevrimiçi olarak sunmanın ve bilgi paylaşmanın diğer çeşitli yolları için web siteleri, bloglar ve vloglar. Ve son olarak da soru sormak ve herkesin önünde tartışmak için forumlar. Anlıyorum. Sosyal medya platformları Facebook, Instagram, TikTok ve benzerleridir. Web siteleri çevrimiçi kartvizitler gibidir. Ve vloglar YouTube veya Vimeo'daki videolardır. Bu doğru mu?
Evet. Anlaşılan anlıyorsun dede. Bak, birçok faydası var. Dijital iletişim anında, rahat ve ucuzdur. Temel olarak her yerden erişebilirsin. İstediğin kişiyle kolayca bilgi paylaşabilir, alabilir ve sosyalleşebilirsin.
Gerçekten çok yardımcı oldu. Bu cidden çok yardımcı oldu. Şimdi bir akıllı telefon alacağım ve bir dahaki sefere bana Avustralya'daki kız kardeşimi nasıl görüntülü arayacağımı göstereceksin ve daha sonra bunu Instagram'da yayınlayacağız.
Tamam, kulağa çok hoş geliyor.